Evet arkadaşlar, yeni bir video ile daha karşınızdayım. İstiridye mantarı toplamaya gidiyoruz. Ee, bu sefer çok yükseklere gidemeyeceğim. Ee, çünkü yükseklerde bayağı bir kar var. Ee, İnşallah e, istiridye bulacağız. Bunları da sizlere yayınlayacağım. Şimdi ormana doğru gidiyoruz zaten, yol kenarlarında ufaktan kar e, olduğunu görüyorum. Şimdi çıkalım bakalım. E, mantarlarımızı toplamaya başlayalım. Günün ilk istiridye mantarını buldum. Şöyle iki parça. Güzel de. Onları alalım bakalım. Şöyle elimizle koparacağım. Bıçağımı çıkarmayın. Arkadaşlar içi de e, yağan karlardan dolayı su birikmiş. Bunu düşürdük. Abi şimdi size göstereceğim. Üç parça nereye düştü? İstiridye. Evet, günün ilk nasibi dedi, dedik. Bunları al- alıyoruz. Evet. Şimdi şu yamaçlara doğru gideceğim bakalım. Aşağılarda kar var, dere yataklarından yukarı doğru çıkıyorum. Evet arkadaşlar, istiridyeleri gördüm. Bakın. Şimdi yanaşıyorum oraya doğru. Çok güzel istiridye olmuş maşallah. Geçen hafta bakın bunları kestiydim. Şundan hatırlayabilirsiniz. Bakın şöyle kat kat. Bayağı da güzel. Bakayım şu arka tarafta var mı? Bu tarafta yok. Çok güzel istiridyeler olmuş maşallah. Şimdi bunları buradan bir keselim bakalım. Yine istiridyeyi buldum ama e, çürümeye başlamışlar. Artık kurt girmiş. Bakın şu şöyle görmüş olduğunuz gibi. Artık kurt girmiş. Bunlar bir şeye yaramaz. Yani göstereyim. Hatta öyle bir su çekmiş ki arkadaşlar, aynı sünger gibi. Bunlar hiçbir işe yaramaz. Şunlar fena değil. Bunları alacağım. Ee, böyle çürümüş bir ağaçta yine. Ama öbürlerine kurt girmiş. Hemen şurada e, bir tane daha bakın, alttaki kav mantarı, üstteki istiridye.
Güzel bir e, görmüş olduğunuz gibi gri tonlarında. Tabi bu e, şeyde e, soğuğu donu da yiyince onun için birazcık e, rengi değişti. Ağacın bu tarafına bakıyorum ama komple kav mantarı dolu, yıkılmış. Hemen şurada da e, onu alacağız oradan. Şurada da bir tane bir mantar çeşidi göstereyim. Dede sakalı mantar arkadaşlar. Onun da mutfak kültürü var güzel ama bildiğim kadarıyla bunun toplanması yasak mı? Tam yanlış da bilgi vermeyeyim ama e, şu şekilde bakın, görmüş olduğunuz gibi saçak gibi beyaz. E, bunu koparmayacağım şimdilik. Veya koparalım. Onun da bir tadına bakalım. Evet, devam ediyoruz bakalım. Arkadaşlar bakın ta ileride mantarı gördüm. Şimdi bakın birlikte gidiyoruz oraya doğru. Böyle gezerken gözler aynı bir radar gibi olacak. Bütün ayaktaki yıkık ağaçları araya araya gideceksiniz. Şöyle yıkılmış dallar var. Ağaçların arasından doğru gidiyoruz. Çok büyük bir mantar değil ama sonuçta bir mantar var orada. Oralarda az, az kar var. Evet ama zamanı geçmiş bu mantarın. Çok. Ama yavaş yavaş oluşmaya başlamış burada. Bakın hemen şurada ama kayda değer bir mantar değil. Yine etrafına bakıyoruz ağacın. Bakın buralar çürümeye başlamış. Sadece orada bir mantar var. Evet, şu bölgeye doğru geçeceğim şimdi. Bir dakika, hatta kapatmadan bakın. Güzel bir mantar gördüm yine. Yerlere de bakıyorum ki e, bastığım yerler sıkıntılı. Basıyorum, ayağım birden kayıyor. Evet arkadaşlar, nasibimiz ayağımızın dibinde geldi. Bakın. Şu mantara bakın. Çok güzel. Şöyle geleyim ama zamanı geçti diyebiliriz. Güzel bir istiridye mantarı.
Ama maalesef geç kaldık. Bakın şu görmüş olduğunuz beyazlıklar sporlar arkadaşlar. E bunlar yenir mi? Yenir ama ben bunları e, sırtıma alıp kendime yük etmek istemiyorum işin açığı. Onun için almayacağım. Evet, aradım, mantarı buldum. Arkadaşlar bakın, istediğim mantarlar gri, aynı kıkırdak gibi. Böyle kıtır kıtır olması lazım. O mantarlar hoşuma gidiyor. Burası böyle biraz hafif bir sık orman. Çürümüş ağaçlar var, yıkılmış ağaçlar var. O şurada da var. Az sonra onlara da bakacağım. Aynı şurada var. Artık burası rüzgardan e, kökler zayıfladı, yıkılıyor. Hemen bakın. Şuradan atlayalım kaymadan, çünkü aşağılar bayağı bir kayıyor. Çürümüş bir kayın ağacı. Şöyle yerler jilet gibi arkadaşlar. Buraya doğru bakın, şunlar çürümüş zaten. Şu mantarlar tam istediğim gibi çok güzel. Fil kulağı gibi. Kıtır kıtır. Şunlar biraz deforme olmuş. Bunları ellemeyeceğiz. Doğada bırakalım. Kurt böcek yesin. İşte aradığım mantar bunlar. Bak alttan da şöyle göstereyim. Çok güzel. Şunlar çok güzel ya. Şuraya bakın. Nereden baksan şurada iki kilosu rahat var. Şurada da var ama bunlar çok geç kalmış. Bakın çürümeye başlamışlar artık. Bunlara da dokunmayacağım. İçinde kurtlar olabilir. Beslensinler. Ağacın yukarısına bakıyorum, orada yok. Aynı şekilde burada da var. Arkadaşlar güzel bir mantar buldum gerçekten. Arkadaşlar bazı seyircilerimiz yorum yazıyor. Kavak mantarında olur mu? İşte söğütte, incir. Arkadaşlar çürümeye yüz, yüz tutmuş yumuşak nemli yerlerde çoğunlukla istiridye mantarı oluyor ama e, yine de e, bunu bir bilene danışarak e, tüketilmesi çok daha iyi olur. Çünkü ülkemizde mantar zehirlenmeli oldukça çok. Ama vitamin deposu diyebilirim. Mantar tüketmek sağlığa büyük yararı var. Ee, şimdi bir tane hatta şuradan koparayım size, hatta şunu keseyim. İstiridye mantarının alttan yapısını bir gösterelim. Daha önceki aslında videolarda var ama. Hele bıçağımı bir çıkarayım önce.
Buradan şunu bir keselim. Zaten bakın böyle keserken gıcır gıcır diye bir ses geliyor arkadaşlar. İstiridyenin özellikleri. Ben şimdi hatta kesmeye de gerek kalmadı, köküyle koptu. Bakın arkadaşlar. Şimdi şuraya bir koyalım da bir iki detay göstereceğim. İstiridyenin e, şu görmüş olduğunuz perdeleri kök kısmına doğru uzanıyor. Bakın görüyor musunuz? Şu şekilde dik konumda aynı e, kök kısmına doğru uzanıyor. Bunlar istiridyenin baş, başlıca özellikleri. E, gri olur. Bakın burada gri tonu var. Hemen şuraya geliyorum. Burada açık kahverengi, sütlü çikolata rengi var. Farklı renklerde oluyor arkadaşlar. Ee, o iklime, havanın şartlarına, ağaçtan beslenmesine yönelik değişebiliyor. İçinde bolca su barındırıyor. Zaten kurt girmemiş arkadaşlar. Bakın şuradan kurt girse şuradaki kök kısımları e, delikli delikli olur. Daha da yaklaştırayım hatta. Yakın çekimde göstereyim size. İstiridyenin başlıca özellikleri bunlar. Yine e, bakın şuradan oluşmaya zaten başlıyor. Bakın şurada köpük gibi olmaya başlamışlar. Bunlar istiridye oluşumuna çok büyük etken. Şimdi şunları bir toplayalım. Bir de e, ağaçları soruyorlar. Benim şu topladığım ağaçlar kayın arkadaşlar. Bakın kayın yaprağını hatta size şöyle gösterecek olursam. Bakın şu şekilde. Ellerim çamurlu, kusura bakmayın. E, köklere tutuyorum. Video çekerken ellerim pis bir görüntüde, onu size çekmeyeyim. Bakın şu şekilde kayının yaprakları olur. E, gürgenin de şuradaki yaprakları arkadaşlar e, tırnaklı tırnaklı olur. Kayınla gürgenin arasındaki fark budur. İnşallah gürgen ağacını da göstereceğim size. Şu görmüş olduklarımız kayın. Böyle zaten kamerayı biraz uzaklaştırayım. Düz yüksektir. Şu görmüş olduğumuz köknar ağaçları, tikenli iğne yapraklı ağaçlar. Çamın tam bir öbür versiyonu arkadaşlar. Videomu da çok uzatmadan şimdi şu mantarları toplamaya başlayayım bakalım şuradan. Yine kayın ağacında çürümüş bir kayın ağacında istiridyeyi bulduk ama dediğim gibi yine zamanı geçmiş. Biraz deforme olmuş ama bayağı büyük. Bir keselim bakalım onu. Ama çürümeye başlamış. Alacağımız bir mantar değil. Bakın arkadaşlar, çürümüş.
Şu beyazları spor. Evet, çürümeye başlamış maalesef. Geç kaldık. Kurt da girmiş ona, bakın şu şekilde. Maalesef bunu almayacağız. Yağmur da başladı. Çok da videomu uzatmıyorum. Belki e, yağmurluk da almadık. Bugün erken çıkabiliriz. Bayağı bir yağmur başladı arkadaşlar. Evet, devam edelim. Arabaya doğru da yavaş yavaş gidelim.
Arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Ee, bugün istediğim gibi mantar bulamadım işin açığı. Aslında mantar vardı ama e, yağmur başlayınca üstümde de e, yağmurluk olmayınca mecbur dönmek zorunda kaldım. İnşallah farklı videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.